Sektöre yaklaşık 60'tan beri bu meslekteyim. Baba mesleğim ayakkabı sektörü. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Kimya Mühendisliği mezunuyum. 76 mezunuyum. Yıllarım hem eğitimle hem de üretimle birebir insanlarla. Sektörümüz aslında çok canlı, hareketli bir sektör. Ayakkabısız bir insan olmaz. İnsan sayısı da artıyor. Üretim de artması gerekiyor. Talep var yani Türkçesi. Ama biz gelişeceğimize geriledik. Dünya ile rekabet etmemiz gerekirken yanlış uygulama, yanlış hukuk, yanlış yapı, yani bütün yanlışları yapa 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 büyür gibi olduk. Aslında balon gibi şiştik. Sayımız arttı. Bu kadar çok ayakkabıcı yoktu o zaman. Sonra 90'larda, 95'lerde başkanlığım döneminde bir sayım yaptırdım yani. Türkiye'deki üretici sayısı 24 bin. Üretim sayısına baktım. Komik. 100 milyon çift ancak üretebiliyoruz. Bu ne demek? Bu bir milli israftır. Neden? Bu kadar çok üreticinin olduğu bir yerde o 100 milyon çift hiçbir üreticiyi ayağa kaldırmaz. Geçindirir ama büyüyemez, gelişemez teknolojik olarak, yapı olarak, hacim olarak, sermaye olarak gelişemez. Aynı zamanda kötü ve haksız rekabetin içindeki boğuşma ve birbirini çekme, birbirine yanlış, haksız rekabet üretme pozisyonu yaratmıştı zaten. Yan sanayi gelişti ama. Yan sanayide, çünkü yan sanayide daha eğitimli insanlar, daha sermayedar insanlar dünyayla iç içe temastan dolayı teknolojiyi taşıyabildiler. Üretim şekillerini taşıyabildiler. Yan sanayimiz gelişti ama ayakkabı sanayimiz sayısal olarak büyümeye ve maliyet olarak dünya ile rekabet edecek maliyete ulaşamadı. Tersine maliyeti arttırdı. Ve arada bir de tabii devalüasyonlar canımıza okudu. Varlıklarımız da aldı elimizden. Oysa %60-70 ithalatla yaşıyor bu sektör. Bu ithalatın maliyeti 5'e katlandı, 10'a katlandı, 20'ye katlandı. İçerideki üretim, ham madde girdisi de gittikçe eksilmeye başladı. Her şeyi dışarıdan almaya başladık. Ve maliyetimiz arttı. Rekabet çok kötü oldu. Ve pazar bitti. Bana göre heyecanını bitirdi. Mücadele hırsını bitirdi. Kazanma güvenini kaybetti bir kere. Bu işten artık para kazanılmaz. Nereden anlıyoruz? Emekçisi azaldı. Kimse çoluğunu, çocuğunu, yakınını falan filan bu işe vereyim de bu işten geçinsin fikri kayboldu. İşçi bulamıyoruz. Çalışacak insan bulamıyoruz. Velhasıl kelam sektör geriye düşüş başladı. Peki sebebi ne? Dünya ile rekabet edecek bir sayıya ulaşamadık. Ar-Ge'ye, kaliteye, markaya, kurumsal yapıya ulaşamadık. Geriledik. Şu anda biz atölyeci sınıfında bir üretim yapıyoruz. Fabrikamız bitti. Fabrikalar vardı, onlar da 5-6 sene evvel çoğu iflas bayrağı çekti. Ya konkordato ilan etti yahut da bu işten artık zarar ederim ben. Sattı, çıktı, kapattı. Şu anda bu ülkede üretici minimum noktada. Bu ülkede 2000 veya 3000 tane fabrikaya ihtiyaç var. Bu da %80'i Anadolu'da olacaktı. Bu ne demektir? 200-300 bin çift yılda üretim yapacak her fabrika. Bu da 300-400 milyon çift ayakkabı yapar. Bunun yarısını ihraç edecekti ki yarısını da iç pazara satacak. 3000 fabrika demek kurumsallaşmış, markalaşmış, argesini üretmiş, kayıtlı, kurumlu bir firma. Dünyanın nezdinde bir itibarı olacak. Şimdi Avrupa olsun, başka ülkeler olsun bizi kurum olarak görmüyor, kurumsal olarak görmüyor zaten. İstisnalar vardır 3-5 tane falan. Bu bir şey ifade etmez. Sembolik sayılır. Ama bu ülke şu anda bu sektörde, yani tekstilden sonra en yüksek ihracata ulaşması gereken bir sektördür. Avrupa, Rusya, Arap dünyası, Afrika bu işi üretemiyor. Üretecek pozisyondan çıktılar artık. Vatandaşların %80'i, %90'ı eğitimli, üniversite mezunu insanlar. Yoğun emekte çalıştıracak adam da bulamıyor. Göçmen alsa başka sorun yaşayacak, almasa üretmeyecek. Ne yaptı bu sefer? Çin'e gitti, üretmeye başladı. Üretimlerini dışarıya taşıdı. Biz baktık Avrupa'ya satabiliriz. 3 milyar çift ayakkabı tüketiyor Avrupa. Biz buna %10'unu satsaydık 300 milyon çift. 300 milyon çift bu ülkenin tamamını alacak demektir. Biz ayakkabı yokluğu yaşayacaktık. Başaramadık. Rusya'ya satacaktık. Rusya'da kendi içinde başka sorunlar yaşadı. Afrika'ya maliyetlerle ulaşamazsın. Arap dünyası zaten ayrı bir dünya. Ve biz gene kaldık kendi içimizde, kendi yağımızda kavrulmaya başladık. Satın alma gücü paritesi yerlerde. Biz ithal ediyoruz her şeyimizi. Kura baktık, kur oldu 30 lira. Maliyetimiz 10 lira iken başka, bugün 3 katı pahalı. Bugün ne vatandaş alabiliyor, ne ihracat yapabiliyor. Dolayısıyla sektör 60'lara döndü artık. Çok ilginçtir. Gerisin geri. Yani fakirleştik. Yani üretimden düştük. Bu işe, bu mesleğe para yatırmak artık zararlı bir iş haline geldi. Ha, mecburiyetten yaşamını sürdürmek için burada kalmak durumunda olan insanlar var. Ama bu da bir şey ifade etmiyor. Azınlık noktasında. Sıkıntı büyük. Meslek 60 yılda başladığı noktaya geri döndü. Büyük bir gerileme yaşadık. Bilgi olarak değil ama. Sermaye olarak, enerji olarak, üretim olarak, marka olarak, marka değeri olarak 60'a geri döndük. Ürünümüzün kalitesinde sıkıntı yok. Ama şimdi kalite dediğin zaman toplam kaliteden bahsediyoruz. Bu da 20 maddeden oluşur. Yani müşterinin sana ulaşabilmesi gerekiyor. Bunu alabilmesi gerekiyor. Kalite tartışması zaten her zaman saçma sapan bir şey olmuştur. Bunun ömrü 6 aylıktır. Yarılanma ömrü 6 aydır. Dayanma gücü 6 aydır. Ama sen üretim yaparsın da bir ay sonra sana İade gelirse, sakat, kırılma, çatlama, yırtılma olursa tamamen emeğin hatası, işçiliğin hatası veya buraya gereken değeri vermemek. Yani dur ben ucuza mal edeyim dersen ucuz çorba dudak yakar. Mutlaka sıkıntı yaratır. Kaliteyi yakalamış durumdayız. Biliyoruz kaliteyi. Ama maliyetten dolayı yapamıyor şu anda insanlar. Nasıl daha ucuz yaparsın? Nasıl yaparsın abi? Ne derisi kullanırsın abi? En ucuz deri nedir? Yarma deri. Su alır, yırtılır, bir ay sonra bir yere çarpar yırtılır. Kaliteyi tartışmak istemiyorum. Ben diyorum ki normal bir ayakkabıyı, standart bir ayakkabıyı, 80 bin adımlık normunu taşıyan bir ayakkabıyı üretebiliyor muyuz? Üretiyoruz. Niye satamıyoruz? Çünkü dünya normundan 3 misli, 3 kat fazla pahalı çıkıyor bizden. Yani Avrupa bizden 20 dolarlık mal istiyor. Bizim maliyetimiz olmuş 30 dolar, 40 dolar. Kim satacak, kim alacak, kim kaç para kazanacak burada? Caydırıcı bir yapı. Şu anda herkes seyrediyor. Ne olacak? Kayıtsızlık %60'larda. Sadece benim sektör değil. Ülkenin tamamında. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu çöküş demek. Bu yapıyı düzeltmek mecburiyetindeyiz. Bu haksız rekabeti üretir. Haksız rekabet de hem kaliteyi yok eder hem de büyümeyi yok eder. Kayıtsız işçi çalıştırmak kâr zanneder ama asla büyüyemez çünkü belgeleyemez yaşamını. 3 gün para kazanır ama 4. gün o parayı saklayacak bir yer aramaya başlar. Büyüyemez, yatırım yapamaz, üretim yapamaz. Bunu düzeltecek kim? Devlet. Ne yapacak? Mali reformu ilan edecek. Belgesiz ticareti yok edecek. Vergisiz bir vatandaş bırakmayacak. Vergi numarası olmayan vatandaş bırakmayacak. Ve herkesin geliri şeffaf olacak. Bu o zaman şeffaf bir devlete gider. Şeffaf bir ülke olur. Ama sen bunları düzeltmezsen hepsi birbirini kirletir. Şeffaflık büyüme getirir. Yatırım getirir. İnsanlara motivasyon, cesaret getirir. Bilgi ve becerisi olanların önünü açar. Şimdi onların önünü kapattık. Düzgün adam yatırım yapamıyor. Ama şöyle bir sınıf büyüdü ki bizde. Haksızlığı meziyet zannedip haksızlıkla büyümeyi seçenler çoğalmıştı artık. Neyi değiştirmemiz lazım? Zaten onu anlatıyoruz. Yani sektörün bölgesel bir yapı değil bu. Ekonomi bir bütündür. Çeşitliliği vardır. Bir kümedir yani. Kümenin içindeki elemanları vardır. Elemanlardan bir tanesi de ayakkabıdır. Neyi değiştireceğiz dediğiniz, değiştirecek hiçbir şey yok. Kökten değişmesi lazım. Ben komşuma bakarım. O nasıl yapıyorsa ben de öyle yaparım. Ve komşu nasıl yapıyor? Faturasız mal yapıyor. Kaçak işçi çalıştırıyor. Kaçak elektrik çalıştırıyor. Ar-Ge'ye yatırımı sıfır. Milletiyle, Ar-Ge'siyle kopyalayarak yapmaya çalışıyor. Yani ayakkabının da kendine göre bir bilgi deposu olması lazım. Yok. Neden? Ya fakirin mesleği haline geldi bu iş. Okulsuz, eğitimsiz, sanatsız, mesleksiz insanların işi bu. Bu meslek bir kurumsal yapıya ulaşmalıydı. Rekabet edebilecek bir akla ihtiyacı var. Teknolojiye ihtiyacı var. 21. yüzyılda hala yoğun emekten bahsediyor. Dünyanın en önemli firması Mephisto geliyor, bakıyor yöneticilerin hepsi yaşlı ve yarısından fazlası kayıtsız, anlaşmıyor. Bir üretim yaptırmıyor. Neden? Yarın diyor hasta olursunuz. Yarın diyor işi terk edersiniz. Ben diyor yarın iflas ederim. Çünkü benim mağazama bu ürün gününde, saatinde ve vaktinde ve doğru olarak gelmesi lazım. Yani bu sektörü düzeltebilmek için şu anda hukuken, mali açıdan, hukuk açısından reforma ihtiyacımız var. Bunlar olmadığı sürece yaparız, güzel ayakkabı yaparız. Ama güzel ayakkabı yapmak çözmüyor iş. Birinci elzem mali reformun yapılması. Ve bunun arkasından nerede bunun yasasının konması. Bu ülkenin şeffaf hale gelebilmesi için bu ikisinin olması lazım. Bu ikisinin olabilmesi için de hukukun, demokrasinin ve anayasanın uygulanması lazım. Palyatif hiçbir tedbir çözmez bu iş. Günlük bir şeyler çözeriz ama kalıcı asla olmaz. Rekabet edersen başarılı olursun. Bütün yarışmalarda rekabet vardır. Sporda olsun, kültürde olsun. Aklına ne gelirse dünyada hep bir yarışmadır ve rekabettir. Sen diyorsun ki beni koru. 3 gün korur. 4. gün batarsın. Batarsın. Gelişemezsin. Kurum olamazsın. Bilgiyi arttıramazsın. Herkes kafasına göre oynar. Bu oyun öyle değil. Ayakkabı meselesi değil bu. Bu ülkenin üretim mekanizmalarının absürt bir şekilde, yani saçma sapan bir şekilde üretildiğini görüyoruz. Üretilmiyor da zaten. Üretim kapasiten yok. Bilgin yok, teknolojin yok, mühendisin yok. Nasıl olacak? Global bir dünyadayız. Yani bir bütünlük içindeyiz. Burada bilgi ve teknoloji konuşuyor artık. Üretim konuşuyor. Kim becerebilirse o kazanacak. Bu yarışmada önde olmak için ne yapmamız gerekiyor? Bunun maliyetini doğru yapmak. Bunun üretimdeki kullanılan bütün girdilerini üretebilmek. Yoksa hala biz ihale zengini oluruz, rant zengini oluruz. Bütün bu konuşmalarımız ürünü müşteriyle buluşturmak. Nasıl olacak bu? Dükkana beklerse kimse gelmez. Uluslararası bir arenada değerli bir görsel yapı oluşturulmuş. Sergiler, fuarlar, ta eskiden de panayırlar. Fuar çok önemli. Yan sanayi fuarını kuran benim, kurucusu benim ve yaklaşık olarak 10 sene yönettim yani işi. Fakat sonradan çöktü iş. Neden çöktü? Çünkü biz gelişemedik. Yani yapı güzel. Ben diyorum bina çok güzel. Beyin değişmedi, kafa değişmedi, mantalite değişmedi, bakış açımız değişmedi. Küresel bakamıyoruz. Hala müşteriyi nasıl kazıklarız diye bakıyoruz. Veya en iyi karı nasıl yaparız? Beyler, üretebildiğimizi göstermemiz lazım. Ürettiğimize inandırmamız lazım. Ürettiğimiz ürüne güvendirmek lazım. İnsanlara güven sağlamak lazım. Adam bilgisayara giriyor, Türkiye'deki, İstanbul'daki fuara bakıyor.
Fuara katılımcıları inceliyor. Kurumsal bir tane yapı yok. Ciddiye alacak bir firma yok. Fuara katılıyor adam, ürünün fiyatını bilmiyor. Birbirinin argesini çalmış, onu koyuyor. Çalmış diyorum yani resmen. Marka değerimiz yok. Markalaşma yapımız yok. Markalar kanunu çalışmaz bu ülkede. O zaman herkes birbirini yapıyor. Rus diyor ki, Fahri Bey diyor, gezdim diyor, bütün ayakkabılar aynı diyor. Evet diyor ki herkes birbirini çalmış. Herkes birbirini taklit etmiş. Hiç kimse yeni bir ürün veya kimliği olan bir ürün üretmemiş. Fuar kendi içinde çok önemli. Bir ülkenin aynasıdır. Her alanda ama. Eğer dış dünyaya kendini anlatmak istiyorsan bu fuarların gerçekten kurumsal yapılarla dolması ve kurumsal yapıların görselini doğru yapması, karşıdakine güven verebilmesi, inandırabilmesi, saygı duyulur bir firma olabilmesi lazım. Eğer karanlık bir firmaysa kimse güvenmez, kimse almaz, kimse alışveriş yapmaz. Bir kere yapar, bir daha yapamaz. O zaman fuar çok önemli ve fuarı ciddiye almak lazım. Güveniyor mu kimse bize? Hayır. Saygınlığımız var mı? Hayır. Peki nasıl olacak? Çok sıkıntılı bir dönem. Bu kafanın değişmesi için çok önemli işler yapılması lazım. Bir kere bu ideolojik kavgadan çıkmamız lazım. Bizim ideolojimiz hukuk, demokrasi, şeffaflık, insan hakları, özgür iradeyle haklı rekabeti, geliri paylaşabilmeyi, bu ülkenin yurttaşlarının insanca birlikte yaşayabilmesi için şeffaf olmamız lazım arkadaşım. Yanındaki komşu bir yılda kaç milyar dolarlık varlığa ulaşıyor. Buna baktığın zaman kime güveneceksin ya? Kendine güvenmiyorsun. Ya sana kim güvensin? Sana kim güvensin abi? Niye güvensin? Sermaye, küresel sermaye bir bulut gibidir. Bütün ülkelerin üstünden geçer, gezer, radarla tespit yapar. Burada verimli bir zemin var, burada çürük bir zemin var. Burada inşaat olmaz, burada inşaat olur.